Sevdin mi köfteyi?
Bayıldım.
Ben de çok seviyorum buranın köftesini. Zafer amcam getiriyor hep buraya beni. Boğazı şıdı bohyan yığız.
Ne dedin?
Boğazı şıdı bohyan yığız.
Tansel, sen ne yapıyorsun burada?
Asıl sen ne yapıyorsun Suna? Doktorluğu bırakıp dadılığa mı başladın?
Tansel lütfen, çocuk var.
Duman. Sen Güneş'i al arabaya götür. Bizim Suna'yla konuşacaklarımız var.
Hayır. Güneş hiçbir yere gitmiyor. Benim yanımda kalacak.
Durumu zorlaştırma istersen hayatım. Zaten ikimiz için de çok zor bir gece olacak.
Kafkas'ın köşesi de maçtan ümidini kesmiş gibi.
Lan alma onu, alma.
Hepsinde bitse de gitsek gibi bir ifade var.
Vallahi benim gözüm de Zafer Günaltı'yı arıyor. Kafkas'ın da onu aradığına eminim.
Köşe. Cengiz kalk. Kalk oğlum kalk. Hadi aslanım kalk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İyi misin?
Güneşciğim, benim biraz bu abiyle konuşmam gerekiyor. Sen beni arabada bekler misin? Aferin sana. Bari çocuğu eve bıraksaydık. Sonra konuşurduk.
Çocuğa dokunacak değilim. Merak etme. Yanlış tanımışsın beni. Hem konuşacağımız konular bir çocuğun duyacağı şeyler değil. Korkutmayalım şimdi.
Suna ablamın yanına gideceğim ben.
Olmaz. Onlar özel konuşuyor. Sen burada benimle bekleyeceksin.
Çok sıkıldım ama.
Ne yapayım çocuk seni eğlendirmek için? Palyaço mu çağırayım?
Hayır, babam gelsin.
Şu an çok zor yakışıklı. Baban şu an çok meşgul.
Niye? Nerede ki?